Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine sizlerle Live for Speed oynuyoruz. Yanımızda Arif var. Arif selam, nasılsın?
İyiyim abi, seni sormalı.
İyidir. Aracım bende çok güzel görünüyor. <laughs> Basık bir Tofaş görüyorum ama Vitek'ten anlaşıldığına göre sende Honda Civic var.
Teşekkür ederim. <laughs> Yani.
Aynen, tamam. Drift'in nasıl?
Drift'im abi, şimdi izleyelim istersen.
Tamam.
Anlatmaya hiç gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. dört yıllık driftçiyim diyorsun. Yardır o zaman.
E, aynen abi.
<laughs>
Aynen.
Hava çok puslu. Ha, bu Tofaş'ın ön camında bir renkli bir şey var.
Şey koymuşlardır abi.
Ondan.
Sticker gibi bir şey koymuşlardır.
Aynen. İlerideki dönüşte mi yapacaksın?
Abi ben pistin tamamını dönerim, bana fark etmez.
Hiç fark etmez diyorsun. Peki.
Yok.
Evet, şimdi göreceğiz seni bakalım. Vay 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 vay. <laughs> Ben direkt dışarıdayım.
Olmadı ama abi.
Ha, bu L F S'de el freni çekiyordum ben ya. Tamam, şimdi hatırladım.
E, frensiz dönemezsin abi.
Aynen. Ya şimdi Project Cars falan oynuyoruz. Ne bileyim, başka başka oyunlar falan. Hatta Drift Street Japan falan var ya. Onlar da el freni, onlar da el freni hiç kullanmıyoruz.
Gördüm. o- Onlara da baktım.
Tamam ya, şimdi atmaya başladı. Ben de diyorum niye attıramıyorum aracın arkasına.
<laughs>
Unutuyor insan ya.
Abi gel biz tersten başlayalım.
Tamam.
Ters çünkü bizim için. Şu o köprünün altında etrafını dönelim abi.
Köprünün altı dediğin nerede?
İleride abi, şu hemen gel.
İleride. Tamam. Ben seni takipteyim. Sen bana ne dersen bana uyar.
Tamamdır.
Böyle iyi mi?
İyi abi, on numara şu anda.
Ee, biraz daha açık alana nasıl alıyorduk? Mouse'un topuyla mı çeviriyorduk? Yok.
Niye abi? Ben
Daha genişten görmek istiyorum da.
ha V'ye bas abi.
<laughs> Biri daha geldi.
Onların hepsi dönmeye çalışır ama dönemezler.
<laughs> Sen baya baya dönüyorsun ya.
<laughs> Ya
<laughs> Ben de olduğum yerde lastik yakayım diyeceğim de yapabilir miyim bilmiyorum.
vereyim abi sana ayar ben.
Araba olduğu yerde dönmeye başladı yalnız.
Bakayım abi.
<laughs> Yalnız gelen vurdu, giden vurdu.
Şimdi crash açacağım. Şimdi öyle değil. Ben klavyeyle oynadığım için alışkınım. Hemen düzeltebiliyorum.
Ha bak şimdi oldu.
Heh, aynen.
E, Burnout'u da becerdik böylece o zaman.
Tabii ki.
<laughs> O zaman şu senin dönme olayını bir de ben deneyeyim ya. Bakayım oluyor mu?
Dene abi, gel köprü altına.
Heveslendim ama <laughs> göründüğü kadar kolay olmayabilir.
<laughs> Ben de ilk iki sene falan yapamıyordum.
O kadar sürmez benim ya. Beceririm bir.
İnşallah abi. Ama lastik
Direksiyon var ya ondan.
lastiklerim bitik şu anda, haberin olsun. Büyük ihtimalle dönemezsin. Ha, oluyor abi.
Senin etrafında dönemiyorum ama ya. Sıkıntı o. <laughs> Kontrol edemiyorum.
Lastiğin, lastiğin bitik abi. Arabayı yenile istersen. Gel abi.
Arabalar da yenilenmiş oldu. Güzel oldu.
İyi oldu ya. Şu oyunun sesini biraz kısmam gerek. Çok egzoz sesi var.
Ya ben önceden bir kısmıştım.
E benim oynadığım sunucu altı H abi, ben altı H'de alışığım.
Hı hı.
altı P biraz benim için zor geliyor.
Farklı mı bunlar birbirinden?
Aynen. Ya fizikleri farklı abi neredeyse.
Hadi ya.
Tabii abi, aynen.
Ben hani rastgele indirdim. En son versiyon hangisiyse işte aldım onu indirdim. Hani en güncel en iyisidir falan mantığı var ya.
En ya biz eskilere alıştık. Yeniler farklı geliyor. Gel abi. O benden iyi döndün abi derken.
Kaçırdım gene. <laughs>
Aynen öyle oldu. Tam izliyordum. Bir abi dönemeyeceksin yoksa.
Ya ben virajı unuttum, sana bakıyordum. <laughs>
Ben on numara döndüm abi bu sefer.
Biz tersten gidiyoruz şu an.
Aynen ters abi. Aba.
Of of of.
Ya bunun da böyle bir kötülüğü var işte.
Haritada nerede olduğumuza bakarken herifi karşıda buldum valla. Adam ne takla atmış, yazık oldu. <laughs> Olaya bak. Şimdi.
Abi az önce bana da yaptı aynısını.
He.
Aynen.
Hadi asıl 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 asıl.
Kis, at kis atayım derken kis oldu.
Of of of.
Evet. Beklenen son buydu.
<laughs> Tamam madem. Fazla işgal etmeden.
Hadi abi devam edelim.
Hadi be.
Oluyor abi.
Biraz daha çalışırsam olacak.
<laughs>
<laughs> Şimdi bununla uğraşmayayım şimdi yani. Uzun sürer. Ah güzel böyle. Ben senin yakın takipte kalayım. Senin driftlerini izleyelim ya.
Tamamdır abi. Lastik sıfır yalnız.
Bir şey olmaz. Sen her türlü yaparsın.
<laughs>
Öyle görünüyor, bilmiyorum. Güzel gidiyor valla. Ben gene kaldım ya. Dikizden görüyorum gene böyle <laughs> yanlaya yanlaya.
Üçten bire çekince otomatik yapıyor ya.
Ha, vites küçültünce el freni etkisi yapıyor.
Aynen. E, aynen öyle abi. Bir de el freni hafif dokunduğun zaman zaten. Viraj var abi. Vites düşürmeyi falan unutma.
Tamam.
Hop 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 hop.
Okul nasıl gidiyor? Sınav dönemi falan filan. Malum.
Sınav dönemi işte bu hafta abi aynen. İyi.
Sıkıntı yok.
Yok.
<laughs> Öyle bir yok geldi ama hani Allah'a emanet.
<laughs> Abi hangi öğrenci kötü der?
<laughs> Değil mi? Hoca takık ya.
Yani <laughs> aynen.
Ben de yani öğrenciyken uyuz olurdum derslerin sorulmasına falan.
Hop hop hop.
Yaşlandım, millete ben sorar oldum böyle bir.
<laughs>
<laughs> Demek ki böyle oluyormuş.
Neredesin abi sen?
Ben hemen peşindeyim.
Tamamdır.
Biri daha peşimizde. Üçlü gidiyoruz şu an.
Vay, bu hareket güzel oldu, ikimiz yan yana kaydık. Dikizden gördün mü bilmiyorum.
Kis deniyor abi.
Kiss. He.
Kis deniyor. <laughs> Normal olarak yani.
Şu an gördüm senin dönüşü.
altı H'de olsak benim orada Vitek falan var.
Fazlasını gördük he. He.
Vitek dört bin bin devirden sonra araba Vitek'e geçiyor.
He he. Güç artıyor tabii doğal olarak.
Aynen aynen. Hemen Vite'ye geçiyor. Ses falan değişiyor. Onlar var bende de. Hepsi altı H'de. Şimdi altı P uyumlu yamaları ya da altı H uyumlu yamaları altı P'ye atarsan abi araba bembeyaz olur.
Hı hı. He.
Hiçbir özelliği gözükmez yani. Senin de bir videonda izledim ben abi. bin dokuz yüz elli üç araba vardı.
Aynen bir aynen.
E, kırk üç mü elli üç mü öyle bir şey var. Yanlış da söylüyor olabilirim.
Hı hı, elli dokuz bir şey vardı.
Heh, eski model bir araba vardı abi.
Araç vardı.
Orada gördüm siz o sürümün arabası değil o araba abi.
He, o yüzden <laughs> böyle cam beyaz falan.
Tabii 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 tabii.
Anladım.
Onları PaintNet'ten ayarlıyorsun abi.
Hı hı.
PaintNet'ten ayarladığı zaman düzeliyor.
Biri daha geliyor.
Neyse ben biraz sağdan sağdan gideyim de.
<laughs> Başım belaya sokmayayım diyorsun.
<laughs> Aynen. Hop. Hop. Kaçırdın abi o zaman. Bir dakika. Oba.
<laughs> Aslında üçlü yaptım da dördüncüyü yakalayamadım.
Kaçıyor ya.
Ya biraz ısındıktan sonra yapıyorsun her şeyi de işte böyle bir zaman ayırman lazım önce.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Tampon takibindeyim.
Ya bir de şimdi bazıları şey yapıyor abi. Crash açıyor biliyor musun?
Bu hızlı çarpma efekti değil mi? Crash dediğin.
Aynen abi. Mesela o sana vuruyor. Ona hiçbir şey olmuyor. Sana oluyor.
Peki sende de varsa?
Onu ben bende varsa bana bir şey olmuyor. Bende var zaten onu da açmadım.
He.
E, Zor durumlarda kullanıyorum abi onu. Mümkünse abi bak şimdi videodan da söylüyorum. Hiç kimse kullanmasın abi onu.
Hı hı. Rahatsızlık veren bir şey herhalde.
Se- abi çok büyük rahatsızlık veriyor. Mesela arkadaşlarınla oynuyorsun. Araya bir dalıyor abi.
Hı hı.
Sen başka bir tarafa uçuyorsun. Senin arkadaşın başka bir tarafa uçuyor. Ona hiçbir şey olmuyor ama.
Aha.
Değil mi?
<laughs> Fena taklaya geldim. Bu araba yürür mü ya?
<laughs> Bu işte abi. Yürür abi yürür.
Arka teker yamuldu çünkü. Biri daha çarpıyor bana.
Bak abi sana çarpıyor şimdi ben onu bir dakika. Sen dur abi.
<laughs> Mevzulara bak.
Bak nasıl kaçıyor abi gördün mü?
<laughs> Aynen.
Geriye nasıl hemen. Bak Tamam abi, ona orası yeter abi.
<laughs>
Oyundan soğutuyor abi adamı ya.
Tabii canım, her girdiğin serverda bir tane böyle tip olursa ve inadına gelip çarparsa sıkıntı olur yani.
Abi olmaz mı? Olmaz mı? Özellikle altı H'de.
Pardon.
Önemli değil abi.
Kiss mi oldu şimdi?
Tampona geldi mi? Görmedim seni.
Ya yok, tampona kadar gelmedim de biraz arkandaydım. Tamponda olmam lazım.
Yok tampona bir benim yanımda olursan tamı tamına kis yapmış oluruz. Ha, bu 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 işte abi. Buna sana çarpmadan yaptığım zaman kis oluyor.
Peki. Alışırız o zaman buna ya. Bak, bende de az biraz yetenek var, bakma.
Bak şimdi abi gel gidelim ikimiz.
Hı hı.
Gel gel gel. Çek el frenini. Koy. Arkadaş bozdu.
Aynen, arkadaş bozdu. Elemandan kaçacağım diye yavaşladım çünkü. Şu an yukarı doğru gidiyoruz herhalde. Sola şey yapacağız, tamam.
Aynen. Araba geliyor abi. Şu, şuraya kaçayım ben de.
Ben de pistin dışına.
Sana
<laughs> Aynen.
çarpmadı.
Sinyal falan var mıydı bunda ya? Yok. <laughs>
Abi var var.
Ha, ayarlamamışım.
Dört, dörtleri yaktım ben şu anda zaten. Farlarla dörtlüler yanıyor.
Ha, bende görünmüyor.
Senin araba şeyler açık değildir abi. O arabanın özelliği değildir.
Ah be.
İşte çok güzel oluyordu. Abi istersen isimleri değiştirelim. Ben Dumanlı Herif yazayım.
<laughs> Şekil olsun diyorsun. Yok ya, fark etmez bana. Ben en iyi yaptığım yerleri montajlıyorum <laughs> zaten.
<laughs> O zaman sıkıntı yok abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Şimdi bir saatlik videodan on dakikalık en iyileri çıkaracağım. Yani olacak bu olacak yani. Hani hiç de inkar etmem.
Dönemedi arkadaş.
O değil de ben de dönemedim ya. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.